Videoya hoş geldin. Bugün sana anlatmak istediğim konu Risk of Rain'de gördüğünüz gibi şurada kazazedelerimizi görüyorsunuz. Bunlardan haricinde bir tane daha kazazede var. Onu da şu şekilde bakabiliyoruz. Seyir defterine girdiğim zaman, kazazedeye geldiğim zaman burada Kafir adlı bir kazazede var. Peki bu kazazedeyi nasıl oynayabilirim? Bunu göstereceğim. Bir de şans faktörü oyunda ne işe yarar onu anlatacağım. Şimdi hemen oyuna geçelim. Bu genişletme paketi açık kalsın. Bir tane de kazazede seçelim. Kimle girsem oynasam hiç fark etmez. O yüzden ben her yere rahatça gidebilmek için seni alıyorum yani. Sağa sola uçabiliyorum seninle. Tamamdır, başladık hemen zaten. Kafiri oynayabilmemiz için bizim ay pazarına gitmemiz lazım. Ay pazarına gitmek için mavi sunağa ihtiyacımız var. Mavi sunak her haritada belli bir yerde çıkıyor. Bunu da burada mesela. Yani dediğim gibi. Hemen açalım. Bayağı tonla hasar verebiliyoruz bu karakterle. Çok hoşuma gidiyor. Üstelik tank bir de. Oyundaki en kolay karakterlerden biri ya. Yani yeni başlayanlara %100 öneririm bu arada. Ya oyuna başladınız diyelim. Bir kazazede oynamak istiyorsunuz. Hep aynı kazazede ile oynamanızı önermem tabii ama bu karakterle oynamanızı öneririm yani. Genelde bu karakterle oynamaya çalışın oyun çözene kadar. Çünkü güçlü, kırık, broken. Bu item'ı almayacağım. İtem lazım. İtemimiz hiç yok. Şurada eşya terminali var. Ha şu o iki tane dağ mabediyle başladık. Dağ mabetleri. Bunlar boss'umuzu güçlendiriyor. Ama verdiği item sayısını da arttırıyor. Bunlara hazırlanmak için güçlü güçlü itemlar seçelim. Boss fight'ına hemen başlamayalım. Oyunun başında iki tane bulmak gerçekten zor bir şey yani. Kafirden bahsetmemiz gerekirse her kazazedede olduğu gibi bunun kafirin de özel bir yeteneği var. Mesela bu kazazedenin özel yeteneği birilerine vurduğu zaman kendine kalkan kazandırması. Yani şöyle göstereyim size. Göstererek öğreteyim. Canıma bakın. Birine vuruyorum. Gördüğünüz gibi turuncu canım artıyor. Turuncu canımız da bizim zırhımız. Hasarımızı tanklıyor. Şöyle hasar yiyeyim. Gördüğünüz gibi turuncu candan gidiyor. Bu yüzden hoşuma gidiyor bu karakter. De çok hasar yedim. Buradan çünkü çok fazla elit var çevremde. Şöyle döve döve yardıralım. Kafirin ise özel gücü şu. Düz vuruşlarımız çok az da olsa düşmana doğru gitmeye çalışıyor. Yani eğim kazanıyor. 3 kere zıplayabiliyoruz. Başka da yok sanırım ya. Çok da özelliği. Bu kadar. Yani yeterince çok bence. İki tane özellik. Her şampiyonun neredeyse iki tane zaten. Mesela Riley Tüfekçi'de de iki tane. Hem sniper olması özel bir yetenek. Hem de vuruşlarının bir nebze rakibe doğru gitmeye çalışması güzel bir özellik. Bu arada bu haritada çok mu az sandık var? Bana mı öyle geliyor? Full 3 boyutlu yazıcı varmış gibi hissediyorum çevremde. 3 boyutlu yazıcıdan başka hiçbir şey yok.
Sadece bir tane mi sandık bulduk? Sağda solda uçalım var. Bulabildiğimiz sandıkları toplamamız lazım şu anda ve benim sadece bir tane item'ım var. Gerçekten başka sandık yok arkadaş. Şaka gibi. Neyse birazcık daha arayalım. Umudumuzu kaybetmeyelim. Ya böyle 3 tane boss çıkacak. Çünkü 2 tane daha mabedi başlattım ben. Şurada görüyorsunuz Mountain Shiners. Bir tane item'la ikisini, yani toplam 3 tanesini nasıl keseceğim? Başlatalım, gazamız mübarek olsun ya. Taş dev. 3 tane taş dev mi çıkacak? Aynen. Şöyle etrafına döne döne kesmeye çalışıyorum. Birine sağ tık attım. Ve onunla döne döne kesmeye çalışıyorum. Bir tanesini kestik. Ha, zor olmuyor. Şu anda gayet iyi yardırıyoruz. Kafir hakkında ayrı bir video çekmek istiyordum. İtemler hakkında ayrı bir video ve haritalar hakkında ayrı bir video çekmek istiyordum. Ama öyle yapacağım, Kafirle run yapayım. Bütün itemleri falan anlatayım. Bütün haritaları da anlatayım dedim ve oha. İki tane sarı nesne. Kafir için gerekli olan nesneleri. Abi kafir için gerekli olan nesneler hem şekil olarak yani tiplerini göstereyim hem de isimleri. Kafir kancaları, sapkınlık görüleri, sapkınlık pantolonu ve kafir gözü lazım bize. Başka bir item'e gerek yok. Aynen sapkınlık görüleri. Bunu alalım. Artık düz vuruşlarımız. Kafirin özü burada. Artık RAM de değişti. Kafir pantolonu burada. Sapkınlık pantolonu pardon. Son bir item kaldı. Bu o değil. Ama bunu ihtiyacımız olacak. Nedense birazdan anlatacağım. Kafirin pençeleri kaldı bir tek. Maalesef gösteremiyorum, o yüzden sıradaki run'a geçip hızlıca bir mavi tomurcuk daha bulup onunla oyunu bitireceğim. Kafir nesnelerinden sadece bir tanesi eksik. O da pençe. Kafirin yetenekleri bunlar bu arada. Yani şöyle göstereyim. Şimdi gidelim bir tomurcuk bulalım. Terk edilmiş su ocağı. Çok güzel. Su kemeri. Pardon. Şurada bir itemimiz var. Mor bir boşluğumuz var. Hala yakıncıyım zannediyorum ya. Artık menzilli olduk yanlışlıkla. Şimdi bu haritanın sevdiğim yanı şu. Şurada gördüğünüz gibi direkt tomurcuk var. Burada %100 oranla çıkıyor ama ben nereye gidiyorum acaba? Şu yaratıklara artık menzilli olduğumuz için şöyle uzaktan. Ultimizi de şöyle göstermem olursa gördüğünüz gibi üzerinde yük var. Bunu patlatıyorum R ile. Yükü patlattığım anda hasarı bayağı yiyor. Son 4 yaratık kaldı diyor. Biri burada zaten. Ay tomurcuğu çöker. Bize de itemleri toplamak düşer. Kafirin kalbi bu arada yani bu. Kafirin özü dediği şey. Biri zaten gözü. Biri pençesi. Şu anda üzerinde olmayan. Kafire dönüşmem lazım artık bir an önce. Portalı gördüm bu arada biliyorum ama eşyalarım hala eksik. Artık yakıncı değiliz, uzakçıyız, o yüzden işimiz daha kolay gibi gelse de aslında daha zor. Çünkü mermilerimiz gördüğünüz gibi istediğim hedef yerine o mermilerin en yakın olduğu hedefe gidiyor. Birazcık daha hasar verelim. Üzerinde yük toplayalım. Kaç tane oldu? 50 tane oldu. Şöyle ultiyi basalım, direkt öldürelim. Alan hasarımız yok. Kafirin alan hasarı sağ tıkı ve bize sağ tıkı düşmedi. O yüzden böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Kafir tehlikeden kolayca çıkabilsin ve şu kalkanını yenileyebilsin diye shift yeteneği koymuşlar. Gördüğünüz gibi kimse size hasar veremiyor. Kafirin pençeleri de bu.
Kancalarıymış. Aldığım gibi artık bir kafirim. Gördüğünüz gibi. Kafirin özelliklerinin bir kısmını görsek de görmediğimiz bir kısmı, birkaç kısmı daha var. Gördüğünüz gibi hasar verdikten sonra bir zaman sonra hasarımız gidiyor. 28 yükü görüyorsunuz değil mi şunu? Ulti basınca o yükleri direkt patlatabiliyoruz ve iki kat hasar veriyoruz. Sağ tıkımız charge'lıyor ve alan hasar veren bir şey fırlatıyor gördüğünüz gibi. Shift'imizi az önce gördünüz. Aldığınız itemlar diğer şampiyonlarda üstünüzdeyken Kafir'de hiçbir iteminiz üzerinizde yok. Kafir 3 defa zıplayabiliyor. Gördüğünüz gibi. Mermilerin yük sayısı var. 12 mermiden fazla ateşleyemiyorsunuz. Bekleme süresine giriyor. Kafire çıkılmayacak itemlara gelirsek abi Kafire levye hiç yakışmıyor. Nedeni ise şu, levye %90 can üstüne ekstra hasar veriyor ama Kafir 2 defa hasar veriyor. Yani şöyle göstereyim. İlk vurduğumuz çok az vururken ikinci patlama gerçek hasarımızı gösteriyor. Birini kesiyorum diğeri geliyor. Abi birini kesiyorum diğeri geliyor. Bambu bıldırcın geldi bir de, artık bildiğiniz uçuyoruz. Şöyle göstereyim. İleri doğru uçuruyor bizi. Şimdi şans faktörü nedir? Onu anlatsam artık daha iyi olur. Şansı arttırmanın iki yolu var arkadaşlar. Birincisi, daha doğrusu arttırmanın değil, şansla ilgili alakalı olan iki tane item var. Biri hayat mıydı, döngü müydü? Öyle bir mavi item, dikenli. Yani dikenli bir görünümü var. Onu da şu anda ekranda görüyorsunuzdur. Bir de 57 yapraklı yonca var. 57 yapraklı yonca kırmızı bir item. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Şans faktörü şöyle işliyor arkadaşlar. Şu anda gördüğümüz statları görüyorsunuz. Şurada stat yazıyor. Tab'dan çektiğim zaman küçük statlar oluyor. Şansımız bir arttığı zaman bunların hepsinin üzerimizdeki itemların daha doğrusu verdiği özellikler bir artıyor. Şimdi bir artması demek size düşük gelebilir ama şöyle söyleyeyim size. %30 kritik şansınız varsa, yani 3 tane gözlükçünün gözlüğü demek bu. Bir tane stat artışı %50'ye çıkartıyor sizin kritik şansınızı. Yani kritik itemlarından örnek verdim çünkü en net onlar da göz önünde bulunuyor. Yani %1 artması bile demek bütün oyununuzu kaderini değiştirebilecek bir şey. Öyle söyleyeyim size. Şans faktörü dediğim gibi sadece 57 yapraklı yoncayla artıyor. Ve 57 yapraklı yonca da kırmızı bir item. Yani bulması zor bir item. Bu haritada eğer kırmızı nesnenin, yani kırmızı sandığın nerede olduğunu merak ediyorsanız kırmızı sandığın olduğu yerlerde pembe küçük parlayan çiçekler oluyor. Bir saniye istediğiniz kadar. Ha, şurada bakın. Gördünüz mü? Pembe çiçekler var. Pembe çiçekler demek burada sandık olacağı anlamına geliyor. Hadi bakalım ne gelecek. 57 yapraklı yonca gelirse çok mutlu. Dio geldi. Öldüğümüz zaman yeniden canlanabileceğiz. Bir kerelik.
Türkiye'de bu oyunu oynayan insan sayısının çok az olduğunu söylüyorum ve online'a girmek istediğim zaman ya yabancılar geliyor. Genelde Ruslar ve Amerikalılar oluyor bunlar. Genelde onlar geliyor. Zaten bu olaydan canım sıkıldı benim. Çünkü tek başıma, tek Türk olarak bu oyunu oynamak, bu oyunun nasıl söyleyeyim size? Yani tek başıma oynamıyorum. İlla ki başkaları da vardır da. Sen direkt yok oldu ya. Tek Türk ben değilimdir illaki ama yani şöyle anlatayım. Hoşuma gitmiyor yabancı insanların sürekli gelmesi. Birkaç tane daha Türk gelse şu oyunda, ben girdiğim zaman mesela bir Türk'le daha oynayabilsem çok hoşuma gider. Ama olmuyor işte öyle. Evet, Türkiye'de oynayan sayısını arttırmak istiyorum ben de. Hakikaten açıkçası müzdaribim yani. İnsanların oynamasını istiyorum oyunu. E-spor'da mesela bir tane Türk temsilcimiz gitse açıkçası benim hoşuma giderdi yani. Türklerin gitmesi genel olarak zaten önemli bir şey. Çünkü dünyaya tanıtıyorsun bizi bir nevi. Bu yüzden ben CSGO ya da Valorant, CSGO artık gerçi CS'nin, Valorant'ın ya da League of Legends'ın, Dota 2'nin, Dota 2'den de biliyorsunuz Türk gönderdik çok fazla. E-sporlarını takip ediyorum. Neden? Çünkü Türkiye'yi yurt dışında temsil ediyorlar bir nevi abi. Türkiye'de temsil edilmemiz genel olarak hoşuma giden bir şey aslında. Portal da şurada bu arada, tam köşede. Bana bakıyor. En uzağa gidecek şekilde atla, atla, atla. Shift'e bas. Yetişebilir miyim ya? Böyle gelirim hemen. <laughs> Şöyle etraftan birkaç tane daha sandık bulup aslında hemen toparlasam iyi olacak. Şurada çok fazla sandık olabiliyor bazen. Turuncu nesne var. Severim. Bu dört nesne yetiyor. Ama bunu almazsanız kafir sürekli kendi canından yiyor. Hayatta kaldığı süre boyunca. Onunla ilgili bir video gösteririm birazdan. Bunu aldığım anda kafire dönüşeceğim. Gördüğünüz gibi. Bu nesneleri aldıktan sonra gördüğünüz gibi karakterimizin canı aşağıda çok hızlı bir şekilde gidiyor. Bunun önüne geçmenin tek bir yöntemi var. O da buradan bize kalkan veren, canımızı bire düşürüp bütün canımızı kalkan veren şu item'ı almak. Yapılan e-spor etkinliklerinde de öyle. Random bir item kasmıyor. Ya insanlar belirli itemları almıyorlar. Herkes aynı haritada başlıyor. Kutularda aynı nesneler var. Senin hangi kutuyu açtığın önemli. Önemli olan bu. İstersen haritadaki bütün kutuları aç. İstersen 4 tane kutu alıp bitir hızlıca run'ı. Sana kalmış. Genelde speedrun gibi oluyor zaten onların run şeyleri. Ne kadar nesne topladığın, haritalarda neler yaptığın ve ne kadar hızlı bitirdiğin bakılıyor.
Şimdi dediğim gibi havaya uçmaya yarayan bir yeteneğimiz yok maalesef. Yani buraya direkt şey yapamıyoruz. Sanki hiç normal run yapıyormuş gibi yapacağım ya. Şurada gördüğünüz gibi 3 tane çizgi var. Bu çizgiler size diyor ki aga diyor burada portalımsı bir şey var. Onu tamamlaman gerek diyor. Yani bu sabit portallar gibi. Onu tamamlarsan diyor sen diyor benden o çizgilerden 4 tanesini tamamla. Ben sana diyor zıplama rampası oluşturacağım. Ta en üste kadar zıplatacağım. Bu yani. Oyunu bitirmenin şey kısmı da bu. Normal bitirmenin kısmı. Geçen rundaki gibi keşke uçabilsem ya. Hiç uğraşmak istemiyorum çünkü canım. Matrix'in yukarı uçması bunda çok hoş olmuyor ya. Üzerine uyguladığımız bütün yükler siliniyor çünkü. Daha güzel bir run olsaydı iki boss tekrar yapardık da daha güzel bir run olmadığı için tek boss'la yetineceğiz, yapacak bir şey yok. Şöyle bir o ikisinin arasında kaldı, çok iyi oldu bu. Şöyle bir ultiyi patlatalım. Matrix çöktü. İtemlerim çökeceği zaman yanında kalacağım. Çünkü mavi itemlerimi alıyor muydu onu hatırlamıyorum. Alıyorsa büyük sıkıntı çünkü yakında dövüşçü olacağım. Hayır, mavi itemlerimi almıyormuş. Ama şu itemlerimi aldığı için şu anda sıkıntıdayım. Kalkanımı geri ver. Oha! Bir anda çok yüksek bir hasar yedi. Oyunun bir hikayesi var içinde olan. Yani bir hikayeye sahip oyun. Ama hikayeyi çok okuyan insan olduğunu diyor. Yurt dışında bile çok okunduğunu zannetmiyorum ya. Sadece benim gibi sadist manyaklar okur. Kazazedeler, mazazedeler kayboluyor. Onları aramaya geliyoruz biz bu gezegene de bu yaratıklarla karşılaşıyoruz işte öyle bir şeyler. Bakın zaten kaybolan kazazedeler de bunlar. Hepsi komando. Oyundaki komando oğlum. Hepsi o. Bunlar da boşluk yaratıkları. Gidin buradan. Onlar ölünce etrafında beyaz bir alan oluşturuyor. O alan içindeki herkes tek yiyor direkt. Gördüğünüz gibi. Bunu siz de dahilsiniz buna bu arada.